Onat, hoş geldiniz.
Kocaeli'nde bulunmaktan son derece mutluyum.
Sayın Mahir Danabay aramızdalar, hoş geldiniz.
Gerçekten Erzincan'ın tulum peyniri var.
Evet.
Erzincan'ın cimin üzümü var. Erzincan'ın tuzu var.
Sayın Melek Ilıcalı aramızdalar, hoş geldiniz efendim sizler de.
Çok güzel cevizi var. Ama Kocaeli'mizin de pişmaniyesi var.
Sayın Buket Ilıcalı aramızdalar, hoş geldiniz.
Bir yiyen pişman diyorlar, bir de yemeyen pişman.
Yine İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nden Sayın Oktay Özer aramızdalar, hoş geldiniz.
Orada güzellik var. Orada güzel bir enerji var. Ben diyorum ki pişmaniye tatlılıktır, pişmaniye güzelliktir.
Evet efendim, geldikçe listeler ben tekrar anonslarımı geçeceğim.
Pişmaniye yiyelim ve yaptığımız işlerden pişman olmayalım. Pişmaniye sevginin adı, barışın adı, dostluğun adı, tatlılığın adı.
Festival çok güzel. Öncelikle Fatma Başkan'ı tebrik ediyorum ve güzel ekibini İzmit Belediyesi'nde. Tüm paydaşlara da teşekkür ediyorum bir kez Fatma Başkan'ın nezdinde. Çünkü İzmit'te burada bu kadar renkli insanların bir arada olması, ülkenin her yerinden insanları toplamış olması ve uluslararası boyuta pişmaniye tatlısını taşımış olması ayrıca takdire şayan. Kadın dayanışması için başkanımın yanındayız.
Kıymetli konuklarımız birazdan
Ben İzmit'i hep seviyorum zaten. İzmit ne yapıyorsa ben oradayım ya. Hani bu da ekstra bir şekilde hani günümüz normlarına uygun ama geleneklerimizi yaşattığımız harika bir akşam olmuş gibi gözüküyor. Şu an başındayız ama eminim ki ilerleyen saatlerde de aynı tatla devam edecek.
Harika. Ben Fatma Başkanımı çok severim. Onun tatlı festivallerinin hepsine gelirim. Bu çok tatlı bir festival oldu. Neşeli, eğlenceli. Herkesin katılımının oldu. Çok hoş oldu. İnsanların böyle bir yüzü güldü, gülümsedi.
Aslında hepimizin ihtiyacı var böyle.
Bence de öyle. Ben çok mutluyum. O bando ekipleri nefisti. Adana bandosu nasıldı öyle? Sürekli Adanalı havaları.
Valla İzmit önemli bir ilçe. O yüzden buranın böyle gelenekselleşmiş bir festivalinin olması, pişmaniye gibi böyle buranın mutfağına ait bir şeyi sahiplenmesini çok önemsiyorum. Fatma Başkan'ın özellikle çalışmalarının genelini çok yakından takip ediyorum ve önemsiyorum. O yüzden çok mutluyum burada olmaktan.
Çok güzel bir festival. İzmit Belediyesi'nin bu nazik daveti için teşekkür ederim. Yani dışarıdan ilk duyduğumda acaba nasıl olur diye düşünmüştüm ama buradaki ortamı görünce iyi ki gelmişim ve iyi ki böyle bir festival var. İyi ki pişmaniyemiz var dedim. İnşallah bundan sonraki yıllarda da güçlenerek devam eder bu festival ve tüm Türkiye'ye İzmit'imizi daha güzel tanıtırız.
İzmit'te böyle bir kalabalık olmak çok güzel. Böyle coşku bir kalabalık toplamak çok güzel.
12. İzmit Pişmaniye Müzik ve Dans Festivali.
Sayın Fatma Kaplan Başkanımızın daveti oldu. Biz de koşarak geldik. İzmitlilerle böyle coşku içinde beraber olmak çok güzel. Tabii bir de kaptanım Mahir abiyi gördüm. Benim eski kaptanım Kocaelispor'dan. Onu görünce daha da mutlu oldum.
Evet, programımızın tören biraz halk oyunlarımızı izleyelim
Çok güzel bir akşam birlikte olmak istiyoruz.
Gayet güzel oluyor.
isteriz.
İyi geçiyor.
Önce davul zurnamızı ben sahneye almak istiyorum.
Biz de çağırdılar.
Buyurunuz efendim.
Güçlü alkışlarınızla Sivas Halk Oyunları.
Hiç durmadan geldik.
Yaşımın yarısı kadar İzmir'de, yarısından sonrasında İzmit'te yaşıyorum şu anda hala. O yüzden 53 yaşındayım. İzmit'te olmak güzel bir duygu, güzel bir hayat, güzel bir hava, güzel bir ortam. O yüzden tiyatrosu ve halkı olsun, konumu olsun, coğrafyası olsun çok güzel bir şehir bence. Ben çok seviyorum. İzmit'te olmaktan da mutluyum.
Gerçekten çok güzel. Hani eskiden gelirdim ama tabii uzunca bir süredir gelmiyorum. Böyle görmek ya gerçekten çok büyük bir şölen havası olmuş. İnsanların katılımı da çok güzel. Ben çok mutlu oldum. Çok güzel enerji aldım festivalden. Pişmaniye'yi de çok <laughs> seviyorum. O yüzden benim için çok ayrı bir yeri oldu bu festivalin.
Pişmaniye müzik dans Festival zamanı şimdi sevgiyle kucaklıyor İzmit. Bizimle olan herkesi.